Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir model anlatacağım. Rengim bu şekilde. Hemen ip numaralarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Arkadaşlar bu iplerden ve makastan almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası arkadaşımdan temin edebilirsiniz. Güvenilir bir sayfadır. Zürafamı hazırladım arkadaşlar bu şekilde. Hemen modelime başlamak istiyorum. Buradan bir tane düğüm attım. Buraya geliyorum. 1 2 biraz zürafa çekeceğim. Bu zürafamın iç kısmına düğüm atıyorum arkadaşlar. Buraya geldim. Bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın iç kısmına tekrardan bir tane sinek kanadı. Pırpırımı yaptım. İçine düğüm attım. Bu şekilde aşağıya indim. Tekrardan buraya geliyorum. Ve buradan bu kısımdan bir tane aşağıya indim. Bu şekilde. Tekrardan 1 2 ve 3. Bu şekilde bir tane daha yapacağım. Küçük bir pırpır yapıyorum.
Buradan hemen dip kısmından iniyorum. Buraya geldim. Aynısından bir tane daha yapıyorum. Ve tekrardan bu şekilde 1, 2 ve 3. Dördüncüye tekrar sinek kanadı çalışıyorum. Bir pırpırımı yaptım. İç kısmına düğümümü atıyorum. Tekrardan dibinden battım ve buraya geliyorum. Buradan da bir tane buraya pırpırımı şuradan pırpırımı yaptım arkadaşlar. Buradan 1, 2 ve 3. Bu şekilde alt kısmımız devam ediyor. Ben alt kısmındaki yeşilleri tamamlayıp hemen üst kısmını göstereceğim arkadaşlar size. Geliyorum. Bakın şu şekilde. Evet arkadaşlar, modelimin alt yeşil kısmını tamamladım. Hemen şu kısımdan size göstereceğim. Buradan ipimi aldım. Bir tane düğümümü attım. Bu kısma geliyorum. Buraya da bir düğüm attım ve hemen şuraya tekrar geldim. Bu kısma bir tane baş kısmına bu şekilde yuva yapıyorum. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bir. Aynısından bir tane daha yapacağım.
Eşit bir şekilde yaptım ve bunun üst kısmına bir tane daha pırpır yapıyorum. Bu şekilde dibine iniyorum. İndim ve tekrardan aynısından bir tane daha küçük pırpır yaptım. Bakın bu şekilde buraya 1 2 ikinciye ipimi indiriyorum. Şu şekilde ikinciye indirdim ve şu kısma tekrardan bir tane daha düğüm atıyorum. Düğümümü attım. Buraya geldim. Bir tane yuvamı oluşturdum. Yuvamın iç kısmına düğüm atıyorum. Ve buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde pırpırımı yaptım. Küçük. Tekrardan iç kısmına bir düğüm atıyorum. Aynı boyutta üstüne yapıyorum arkadaşlar. Bakın üstüne çalıştım. Hemen indirdim kenarına ve bu kenar kısmından bir tane daha küçük pırpır yapıyorum. Bu şekilde ve bunu bir ikinciye, ikinci zürafama ipimi bu şekilde indiriyorum. Buradan bir tane düğüm attım. Buraya gelirken bir tık, bakın çok fazla da değil, çok küçük de değil. Böyle şöyle tutayım. Burayı biraz daha yakın yapıyorum ki modelim daha güzel olsun. Geniş yaparsak şu aralar geniş oluyor. O yüzden ben bir tık daha yakın yapmaya çalışıyorum. Ama dikkat edin siz yaparken. Çok da küçük yaparsanız o da güzel olmuyor.
Pırpırımı yaptım. Tekrar bir pırpır daha yapıyorum. Ve buradan aynı pırpırdan bir tane daha çalışacağım. Bir tane daha çalıştım. Dip kısmına iniyorum. Ve şuradan bir tane daha. Bakın bu şekilde çok tatlı bir minnoş modelim oluştu. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Bu renge de çok yakıştı. Hemen dip kısmından bakın bu şekilde hiçbir şey yapmıyorum. Direkt indim ve ipimi çekiyorum. Hemen geldim. Yanına ipimi ayarladım ve çekiyorum. İpinizi ayarlayın ve öyle çekin. Burayı da bu şekilde. Modelimin üst kısmı da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok severekten çalıştım. Hemen burayı da tamamlayayım. Bitmiş halini size göstereceğim. Evet arkadaşlar, modelimi tamamladım. Bakın bu şekilde oldu. Şöyle tam rengi burada belli oluyor. Şöyle de ekran fotoğrafı almak isterseniz de net yine göstermek isterim. Bakın bu şekilde. Evet, modelim gerçekten çok güzel oldu. Özellikle tek renk yazmalara, yeşil yakışan yazmalara yani çok tatlı bir renk. Bakın kırmızıya da çok güzel olur. Altını yeşil, üstünü kırmızı yaparsanız da bir öneri. Evet, kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Abone olmak tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz beğeni, yorum yaparsanız da ayrıca mutlu olurum. Instagram'dan da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada da ismim Eslem Nur Oyaları'dır. Profil resmim buradakiyle aynı. Oradan da bana yazabilirsiniz. İstediğiniz modeller varsa onları da orada çekerim inşallah. Oradan resim atıp atarsanız. Evet, bugünkü modelim bu şekildeydi. Gerçekten ben çok severekten çalıştım. Size de yapmanızı tavsiye ederim. İyi günler arkadaşlar. Allah'a emanet olun.